Kemik kitlemden tek bir şey istedim. Gelen insanlara kültürümüzün ne olduğuna dair bilinç aşılama gayreti gösterin dedim. Kemik kitlemse duruma şöyle yaklaşıyor. Belanızı sikeriz sizin, siz kimsiniz lan diyor. Çocuklar, bu böyle olmaz. Bu böyle olmaz. Rota aile toplantısında söyledim, yeterince anlaşılamadım. Rota aile toplantısında size demiştim ki başımıza şu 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 gelecek. Ben size buraya yüz binlerce insan getireceğim. Peki siz ne yapacaksınız demiştim. Getirdim, bütün memleket beni linçlerken sadece beni savunmakla kaldınız. Fakat ben bambaşka şeylerin peşindeydim. Arkadaşlar, bizler anarşist bir topluluk değiliz. Bizler yıkıcı bir topluluğuz. Denyoları yıkmak için bir aradayız. Bu lavuklarla dallayarak bir biçimde kutuplaştırıp ayrıştırmak için buradayız. Bizim kutuplaştırmamayı istediğimiz tipler bunlar değil. Bunların ekmek yemediği, bunların aşağılandığı, bunların hor görüldüğü, bunların ayıplandığı, bunların komik geldiği, komik geldiği için izlenmediği bir ülke ve dünya yaratmaya çalışıyoruz. Artık bunun anlaşılması çok önemli. İnsanlar ünlü olunmaması gereken insanları sadece rage bait yaparak daha da ünlü hale getirmeyi bırakacak kültürü oluşturmalı. Biraz nefes alayım, çok daraldım. Kusura da bakma kardeşim, bugün çok öfkeliyim.